Evet, deve resmi var. Elinde hac resmi olan bir resim, erkek resmi var. Evet. Evet, buralar zamanla da işte darbe görmüş, aşınmış.
GPS sinyali kayboldu.
Şuradan mı? Buradan şöyle göster.
Evet, buyurun.
Çekiyor musunuz? Buralar resimler. Şurada olan yerler, şu karşıda olan yerler. Burası, bu mağaralar milattan önce, tarihten beri yaşanmış. İnsanların yaşadığı dönemler de olmuş zaman zaman mağara döneminde. İşte buralarda yaşanmışlığın izleri var, bir resimler var. İşte at resmi var. Ayağında halka olan bir iki tane bayan resmi var, geyik resmi var. Çok resimler de zamanla aşınmış, darbe görmüş. Ondan dolayı belirli olmuyor ama buranın her tarafı tarih. Yani geçmişten beri öyle incelenmiş, böyle bir incelenmiş durumu da yoktur. Dışarıdan gelen insanlar değişik niyetle, işte böyle tarih için değil de başka bir şekilde gömümü amaçlı gelip gidenler var. Yoksa buranın 92'den sonra da sit alanı ilan oldu bura. Burası sit alanı, şimdi bir kimse gelip gidemiyor. Onun için buralarda yaşanmış. Yukarıda mağaralar var üzerinde, işte ekmek pişirdiği tandıra kadar, işte ayırdığı oda, birbirine girintili odalar var üst tarafta. İleride çekersiniz biraz sonra. Çok güzel bir yer ama şimdiye kadar da gün ışığına çıkmamış. İnşallah bu sizin röportajınızdan sonra insanlar bilir, görür, gelir, takip eder. Bunu da işte insanlığa sunarız. Buranın turizm ve kültür şeyine kazandırılmasını ve dünyaya açılmasını isteriz. Gerçekten de yaşanmış bir yer. Daha belki büyük incelikleri vardır. Biz bundan anlamıyoruz. Yani zamanla şey olsa güzel bir yer. Zaten gezdiğiniz zaman da şimdi çektiğiniz görülür ki burada yaşanmış bir yaşam şeyi sürülmüş. Tabii tabii tabii. Gelip incelemesini, bunun kültüre kazandırılması, Kültür Bakanlığı'na kazandırılmasını isterim.